Mobilite deneyiminde yeni lige hazır mısınız? TOGG Mobilite Dünyası kullanıcılarına güvenli, önemseyen, verimli, sosyal etkileşimli, eğlenceli bir mobilite deneyimi sunmak üzere çalışıyor. TOGG Use Case Mobility A noktasından B noktasına ulaşmaktan fazlasını sağlar. Yapay zeka, A R V R, otonom ve elektrikli araç, elektrifikasyon, I O T, araç içi kullanıcı deneyimi geliştirme, akıllı servisler, siber güvenlik. Bu yeniliğe yolculukta sizin çözümleriniz de birer yapı taşı olabilir. Tüm teknoloji ve deneyim startuplarını bekliyoruz.